Biri duruyor saplanık da. Aha, aha bak bak. Gene.
Yok iki tane var orada.
<laughs> Gene dur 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 bir dakika.
Yokmuştu kıyamet gibi gene orada.
Bir. Gömü bir. Gene çıkıyor abi. Gene savaş alanında savaşmaya devam ediyoruz. <laughs> Gömülü beyle.
Allah Allah.
Hayret edin ya. Sabahtan beri bir para çık abi. Nerede ufak düngürtü? Düngürtü nerede? <laughs> Donkakçı nerede? Dur bakayım. Çalıyor abi, çalıyor ya.
Aa bu yine var bu yine.
Çalıyor ya. Gülen ya.
Bayağı bir şeyler de aynı.
Bari arasında para da olsun bari. Hayret eden ne gömmüş? Hayret eden ya.
Orada var ha hançer var yine.
Gene buraya öte, he, burada gene çakılı duruyor bir şeyler. Şunlar sağlam iyi. Bunlar alak ya. İşimize yarar. Ver bana şunu.
Bu onlar da mı oradan çıktı?
Eee, <laughs> çıkıyor abi gömünün devamı. Aşırı gömü var burada. Aşırı aşırı. Tam gömü mevkisindeyik ya. Gülen ya. Allah'ım ya Rabbi.
Hançere bak abi. Şuna bak ya.
Gülen ya.
Şuna bak abi şuna.
Oo. Ya Allah bismillah. Az şey de heyecanlansın mübarek. Niye? Aha yok. Dur şunu tutak. Burada. Az daha elle he.
Dur abi.
Allah Allah. Ulan bir tane bir şey koysan adam ya. Gülen ya. Aha dur dur dur.
Aha.
<laughs> Şunu al. Bunu sen çıkar bunu. İki gömü bir arada.